Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız'ın yepyeni karelerini sizlerle bölüşmek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Özge Yağız şu aralar hiçbir dizide yer almıyor arkadaşlar. Ve boş zamanlarını arkadaşlarıyla, ailesiyle birlikte geçiriyor. Bundan önceki videomda sevgilisi Gökberk Demirci ile e, Boca'da e, tatil yapmışlar arkadaşlar. Ve gördüğünüz fotoğrafta arkadaşım Özge'nin fotoğrafını çekmek e, isterken böyle bir hallerde e, yapmış ve e, çok komik olmuş arkadaşlar. Ve e, Özge Yağız'ın bu güzelliği e, fotoğraflarda yansımış. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.